Kediniz sesleri ve hareketleriyle size ne anlatıyor? Hadi birlikte öğrenelim. Miyavlama. İlgi, yemek veya başka bir ihtiyacını dile getiriyor. Mırlama. Genellikle mutluluk ve rahatlık işareti ama bazen stres altında olduğunu da gösterebilir. Hırlama ve tıslama. Kendini savunuyor, korkmuş ya da sinirli olabilir. Cıvıldama. Heyecanını ya da size selam verdiğini gösterir. Şimdi de vücut duruşunu anlayalım. Sırtını kavis yapıp tüylerini kabartıyorsa tehdit altında hissediyor ve kendini büyük göstermeye çalışıyor. Yana yatıp karnını açıyorsa tamamen rahat ve size güveniyor. Sessizce çömelmiş ve kulakları dikse bir av ya da dikkatini çeken bir şeye odaklanmış olabilir. Patiler ve davranışları ise yoğurma hareketi, mutluluk ve rahatlık göstergesidir. Kediniz bebeklik dönemini hatırlıyor olabilir. Tırmalama, alanını işaretlemek ya da tırnak bakımını yapmak için yapar. Patisiyle hafifçe vuruyorsa oyun oynamak ya da ilginizi çekmek istiyordur. Kedinizi daha iyi anlamak için bu işaretlere dikkat edin. Sizin kediniz en çok hangi hareketi yapıyor? Yorumlarda paylaşın. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımızı takip etmeyi unutmayın.